Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün buz dolu havuzda kalma yarışması çekiyoruz arkadaşlar. İrem'le ben heyecanla kalıp kalıp buzları bekliyoruz. Taner bacanakları kaptığı gibi buradan 1,5 saat yol çektiler. Sadece ve sadece bu videoyu çekmek için. Ama geldiğimizden beri çok istiyorduk. Efe de gelir gelmez teyze lütfen burayı buzla doldurup içinde kalalım mı dedi. Bir tane kalıbımız 20 kiloymuş.
Bunlar nasıl eriyecek peki geri?
Eriyor suyun içinde. 500 kilo buzla dolduracağız arkadaşlar havuzu. Ama dayanabilecek misin? Ben kendime güveniyorum. Bakın buraya geldiğimden beri her challenge'larda yenilmeye başladım. Çok yenilgiye uğruyorum.
Yeniliyor.
Burası bana challenge'larda pek şans getirmedi. Hep yenilen taraf ben oluyorum. Ama bunda çok ısrarcıyım. Bu sıcakta kesinlikle kalırım ben. Sen?
Ben de bunda kalamayacak gibi hissediyorum ama biliyorsunuz ki ben her türlü challenge'a varım. O yüzden bunda da yapabildiğim kadar yapacağım.
<laughs> Şimdi genelde yaparım diyenler yapamıyor, yapamam diyenler yapıyor. Böyle şeylerde.
Evet, teyzem her seferinde yaparım dediği için yapamıyor. <laughs>
Galiba ben de yapamam diyeceğim ya. Öyle başlayacağım. En sonunda ben çıkmak istiyorum. Ben çıkacağım. Geldi gelecekler. Buzları gördüğünüzde şok olacaksınız. Bir tanesi benim kadar var. Bir tanesi yoksa da üç tanesi üç tanesinden daha zayıfım.
Evet.
Acaba kaç derece düşürecek bilmiyorum ama bir 20 derece düşürdüğünü farz edersek 5 dakikadan sonra kalabilir miyiz?
Bence çok soğuk olacak.
Nefesimiz yeter mi? Onu da hesap etmek lazım. Linoş bu oyunda olamayacak. Çocuk olduğu için ben izin vermedim. Artık o da havuzu ısıttıktan sonra tekrar devam edecek. Geldiler! Geldiler! Hepimiz kapıya koşuyoruz. Aç kızım. Önce buzlara bakacağım.
Dur dur dur.
İnşallah erimemiştir. 1-1,5 saatlik yoldan geliyor bu arkadaşlar. Aç annem.
Çekil.
Ve hava çok sıcak.
Heh.
İnanamıyorum.
<laughs>
Buranın hepsi buz mu?
Aynen.
Yandık.
Bence çok soğuk değil.
Yandık değil, donduk.
Erimiş biraz.
Erimemiş vallahi. Şunlara bak.
Oo, bu ne? Tanesi 20 kilo dedim ben.
Aa, çok iyi duruyor.
20 kilodan fazla mı yoksa bu?
22 kilo.
Biraz fazla.
Bu ne?
Bakın su akıyor.
20-21 arası.
Gördünüz mü?
Biraz fazla.
500 kilo bu.
500 kilo buzun içindeyiz.
Vallahi zar zor geldik. Yalpalana yalpalana o kadar ağırlık var. Dikkat edin.
Akıyor, akıyor, akıyor. Hızlıca şortlarınızı giyin. Buzlar eriyecek. Kapat kapıyı. Buz gibi olsun suyumuz.
Dur hemen hemen.
Haydi. En zorlu havuz challenge'ımız bu olabilir.
Baba.
Bacanak cesaretin var mı?
<laughs> Ben çekeceğim.
Girebilecek misin, çekecek misin? Tamam, bacanağımız moderatör arkadaşlar.
Ben çekeceğim. Onu aynen öyle. Onu gençlere bırakalım.
Oyunu yönetecek olan o. Böyle bir iki güzel ödül de koyarsan mutlu olurum bacanak.
Koyalım. Peki öyle yapalım. Düşünüyorum.
Lütfen şöyle sıcak bir çay ödülü koyabilir misin?
<laughs> O kadar üşüyünce.
Lütfen. Zaten çaysızlıktan şu an kurudum, sizi bekleyeceğiz diye gözümüz yollarda kaldı İrem'le. Bir sıcak çay ödülü olsun değil mi İrem?
Üşüyünce sıcak çay içelim.
Olsun.
Isınma molası kesinlikle.
Oo süper. Birazdan bu görmüş olduğunuz sıcacık havuz buza dönecek.
Pek kalmadı bacanak.
Bak su buzlanıyor Lina'cığım. Girme sen. Buzlanacak birazdan.
Hop.
Aa!
Birazdan üşüyeceksin, en azından sıcakken bir gir istedim.
<laughs> Yani.
Evet doğru.
Evet, atıyorum.
Vay buza bak. Bu ne bacanak?
Siftah benden.
Senin kadar var buz.
Siftah benden. Lino çık.
Lina çekil, geliyor.
Geliyor.
Kırılmasın buzlar lütfen.
1, 2, 3.
Kırılmasın. Oo! İlk buzumuz giriş yaptı. Oo! İkinci de geldi.
Lina çık annem çık. Kaç kurtar kendini kızım. Kızım. Taner Taner yavaş. Kırılmasın buzların.
Ha, nasıl yüzüyor?
Süper. Hadi çık kızım, soğumaya başlayacak birazdan. Salla bacanak.
Geldi.
Uuu, yüzüyorlar. Yalnız hava o kadar sıcak ki hemen gözenek gözenek oldu buzlar.
Gerçekten de eriyor.
Direkt erimeye başladı. Çabuk eriyor, koşun.
Geldi.
Bir tane de ben atacağım.
Lina senin boyun da buzlar anneciğim.
Alsın.
Elim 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 donuyor elim.
Aslan bacanak.
Yapışmıyor mu ya?
Elim donuyor, elim donuyor.
Biri gitti, eridi bitti ya. Çabuk eridi buzlarımız.
Ellerim dondu.
Buzlar çok çabuk eriyor.
Bir tane daha.
Hava inanılmaz sıcak zaten burada arkadaşlar. Dehşet bir sıcak var. Biz eriyoruz. Buna buz mu dayanır? Havuz çok çabuk soğuyacak. Suyun sıcaklığını bir kontrol etmem lazım.
Aha, soğumuş biraz.
Soğumaya başlamış gerçekten. Şuna bak. Taner, kendine güveniyor musun oyunda?
Evet.
Taner dayanır. Üşümezsin. Biz ne yapacağız? Ne?
Çıtırız ya, o yüzden şimdi eriyebiliriz burada, donarız.
Çıtırız, evet. Aynen donarız biz burada, çıtırız. <laughs>
Bir şey değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Ayaklarını değme.
Su soğumuş.
Evet soğuyor diyorum ya.
Soğumuş evet.
Buz gibi.
Uuu, vallahi soğumuş. Artık girme Lina'cığım sen, tamam.
Hayır, bir kere gireceğim.
Eridi bitti buzlar ya biz girene kadar. Girdiniz mi?
Çok soğumuş.
Geliyorum. Efe atla.
Oo.
Buzları ittim. Bayağı soğumuş.
Lina çık Lina.
Buzların arasına girin.
Lina sana geliyor, çık.
Çok soğumuş.
Hayır, çıkmayacağım.
Lina'ya bak, en dayanıklımız o çıktı.
Burası çok soğuk.
Hiç de değil.
Emin misiniz ya?
De ben eminim.
Atlıyorum.
Oho, buz gibi suya girdi.
Ellerim dondu.
Buz gibi suya girdiler.
Ha?
Kaç derece olmuştur Ferhat?
Bu taraf daha soğuk.
Evet, buzlar burada.
<laughs> Bu taraf daha soğuk.
Sınır koyuyorum şurası. Geç.
Kayıttayız.
Lina çıkart. Ay bu taraf çok soğuk.
Ya soğuk değil.
Hepsi burada yığıldığı için inanılmaz soğuk oldu.
Senin var ya.
İrem'e gönderin.
İrem çık.
Hayır. Gönderin İrem'e. Lina'nın hiç sesi çıkmıyor. Lina'cığım soğuk değil mi?
Çok soğuk ama ben soğuğu seviyorum, alışığım.
<laughs>
O sever, o her şeyi sever.
Ay beni burada gerçekten köşeledin Efe.
Atın, Rukiye'ye atın hepsi bütün buzları.
Efe'ye, Efe'ye.
Hadi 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 burada tutun.
Gerçekten üşüdüm ya.
<laughs> Atın Rukiye'ye.
Ben bir şöyle bir ısınıp da geleyim şu tarafta. Bu neydi?
Hayır hayır,
Olmaz olmaz
Aa,
çıkarsın.
olmaz olmaz olmaz.
Yanarsın.
öyle ama.
Yok.
Ya biz havuzda
Son çıkan baklava.
O tarafa geçmek yasak dedik ama.
çekmiyor muyuz? Biz bütün havuzda demedik mi moderatör? Şimdi niye buraya 5 metrekareye sıkıştırdın bizi?
Tamamında değil dedik ama. Tamamında değil.
Hayda, öyle mi dedik? Bir köşesinde dedik yani.
Evet evet. Aynen.
Buzlar eridi ama acayip soğudu.
Kızım tut beni.
Oo, burası çok soğuk.
Sen sıcağa git annem.
Burası çok soğuk.
Hadi sıcağa.
Şş, oradan buz gönder.
<laughs> Sıcağa git.
Buz gönder.
Rukiye'nin bir surata bakalım. Buzdağına çarpmış Titanic gibi aynı. <laughs>
<laughs>
Bacanağım suratına bir bakalım.
Bir dakika.
Evet.
Oradan buz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Vallahi buz gibi ha. Buz gibi buz.
Oo.
Şaka bir tarafa, yemin ediyorum bunlar burada toplandığında acayip bir soğudu.
Aşırı soğuk.
Ama şu an ah, dayanılmayacak gibi değil.
Oo, oradan ne geldi öyle? Buz geldi buz.
Giderek soğuyor ama.
Vallahi şunlar yaklaşınca var ya bir soğuk oluyor ki.
Buzlar eridikçe soğuyor.
Ya sen ne yapıyorsun orada?
Ah Efe, au.
Al bunları.
Ben buradayım ben.
500 kilo attık
500 kilo.
Ya evet.
gerçekten de, dile kolay yani.
Şura var ya buz.
Şuraya gidip bir tur atıp geleyim ya.
Çok soğuk ya.
Hayır, o yanarsın.
Çok soğuk.
Yanarsın.
Miroş.
Lina da yiyor.
İrem sen ne yapıyorsun? Efe geç.
Lina sen ne yapıyorsun?
Buzum var, benim buzum var.
Ne yapıyorsun?
Burada buz mu yiyorsun?
<laughs>
Tamam, soğuğu seviyorsun, anladık Lina.
Gerçekten alışkın ama Lina soğuğa.
Hadi bu tarafa biraz daha.
Evet.
Bu tarafa, tarafa. Bacanağa bakayım.
Sen Efe nereye kaçtın? Buraya gelir misin
Ferhat.
Ben bir yere
sen?
Şöyle bir
kaçmadım.
Efe cezalı.
tane buzun.
Ferhat nasıl
Hayır.
Efe çabuk şu köşeye gir.
orası Ferhat?
Benim buzum var ama.
Burası ne böyle? Şuraya girin.
Oh, geç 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 geç.
Ya ama benim buzum var.
Sırayla alalım. Taner geçin.
Geç.
Aa, burası da soğukmuş.
Geç geç geç
Çok soğuk burası.
Şöyle geçin.
geç geç geç.
Şöyle.
Oo, dondum dondum dondum.
<laughs> Kimse çıkmıyor mu?
Kimse niye çıkmıyor burada?
Oo, sırtıma geldi.
Hani hiç kafasını suya sokan görmedim ben.
Allah! Ne oluyor? Efe sen bana suikast düzenliyorsun.
Hani soğuk benim işim diyordunuz hepiniz. Hiçbiriniz kafasını suya
Ben çıkmayacağım.
Bu yarışmayı kazanacağım.
sokamadı.
Ben buraya geldiğimden beri tüm
Bakalım.
Oo.
challenge'ları kaybettim. Donsam da çıkmıyorum.
Şu an neden sadece ben buzların etrafındayım?
Bakalım Ferhat'ın şansı nasıl?
Herkes buraya gelebilir mi?
Cezalısın.
Hayır, ben yeni çıktım.
Hayır, herkes buraya gelecek.
Ben yeni çıktım.
Tamam, sıra bende.
Lina'dan gık çıkmıyor.
İrem buraya gel.
Hayır. Hayır, Taner abi de şimdi sıra, ben eriyince gireceğim.
Uuu.
Ha bura biraz soğukmuş ya.
Kaç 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 kızım kaç.
Biraz mı? Bayağı soğuk.
Oo, kaçıyor hemen soğuk.
Kaç kaç kaç.
Hani soğuğu seviyordun? Hani soğuğu seviyordun?
Seviyorum.
Oraya gidemiyorum ya.
Buraya gelir misiniz?
O zaman herkes
Herkes buraya gelsin.
O
orada olacak.
Evet.
Adil olsun.
Herkes buraya gelsin.
zaman Ferhat.
Hayır, hayır, hayır.
Oo, aferin Ferhat.
Galiba bütün buzları ben
Nasıl?
Oo.
Nasıl şok etkisi yapıyor bak, kafayı soktu.
Buz
Gelemem.
Gel buraya.
İrem gel gel.
Dondum dondum dondum.
Gel gel.
Çok soğuk çok.
Şunu al bakayım boy. Gel buraya.
Oo.
Artık yeter.
<laughs> Çok soğuk çok soğuk.
Hayır, bu kadar, bu kadar da olmaz. Sırtına attım.
Dondum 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 dondum.
Sırtına attım. Bu ne ya? Kim kafama soğuk döküyor? <laughs> Bu iyiydi. Bir tane de Taner'e.
Çok iyi.
Efe, benim gücüm yetmez. Şu Taner abine çalışma yapar mısın?
Hemen.
yapayım.
Sırtına.
Hemen. Hemen sırtına.
Kalan bütün buzlar Taner'e.
Bacanağım dayanıklıdır benim ya.
Şöyle.
Oo!
Doldur. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Oo!
Oo, içine attım.
Oo!
Buzlar eridi.
Ne oldu? Ne oldu kocası?
Dondum. Ne olacak?
Don. <laughs> Donma yarışması değil mi bu?
Çıkar çıkar.
Kızım dayanamadı, çıkartıyor.
Oo, gariban bacanağım benim.
Canım kızım benim.
Çok güzel değil mi?
Ses gelsin ses, sesi duyalım.
Oo çok. Oo.
Buzlar eriyince su daha çok soğuk oldu.
Su dağıldı.
Dondurdunuz ya.
Bacanak bir çay ödülü ver. Vallahi yeter ya.
Yani vereceğim ama önce bir hakkını verin.
Biraz şöyle gidelim bari ya.
Olmaz.
Olmaz
Orası sıcak kaldı, burada
Olmaz.
olmaz olmaz olmaz.
toplandı.
Olmaz. Çıkan varsa kendi bilir.
Kim o? Hala buz sürtüyor.
<laughs> Hala bu sürüyor.
Buz bulmuş.
Kaldı mı hala?
Var mı başka buz?
Çıkan varsa hemen eleyeceğim. İsteyen çıkabilir. Hemen çayını vereceğim.
Çıkmayacağım.
Ben çok kötüyüm.
Ah, çok kötüyüm dedi.
Aha.
Bundan sonra çok kötüyüm, çok soğuk.
Gerçekten mi?
Evet, İrem kaybediyor galiba.
Bir dal, bir dal.
Yarım tutuyoruz.
Ya ne oluyor ya?
Rüzgar
Aa, bırak içeri daha sıcak.
Üşüdün mü? <laughs>
Vallahi daha sıcak.
Rüzgar aşırı donduruyor.
Dışarı sıcak, biz içeride üşüdük.
Ben ısıtayım seni, ben üşümüyorum
Evet.
Çıkınca şok etkisi yapıyor, uyuşma gibi bir şey.
neredeyse.
Okey.
Hayır, bir dakika, benim bir haberim var.
Hadi.
Evet İrem.
Evet.
Ben pes ediyorum sanırım, dayanamıyorum.
Ne? <laughs>
Aha, biri gitti.
Evet, ilk kaybeden İrem.
Evet, İrem eleniyor.
Biri gitti.
Hayır.
Diyorum ben.
Eyvah eyvah. Hadi kızım o zaman.
Ben de üşüdüm ha. Evet, buz gibi oldu.
İrem'e el sallıyoruz. İrem elendi. İrem elendi.
Güle güle İrem.
İrem'e bay bay.
Güle güle İrem. <laughs> İrem elendi.
Hadi artık şu çaya bir geçelim ya.
İrem elendi. Çaya geçmek için şunu yapıyoruz. Hemen gözünüzü kapatın. Yere bir şey atacağım havuza. Onu bulan Çay içsin.
Tamamdır.
Arkanızı dönün, suya atacağım. Bulan çayı hak ediyor.
Bakmayın. Bakmayın.
Bakmayın. Başla.
Ne ara daldı da çıkardı
Linoş!
Ya.
ya.
Linoş!
Kızım sen çay içmezsin ki.
Linoş aferin sana.
Yo içerim, niye içmeyeyim?
Anneciğim çayını benimle paylaş ne olur.
Linoş bak.
Benimle paylaş.
Bak çay. Hemen sana çayı getirdim hemen.
Ben orada çok ümitliydim Lina.
Çekil anne.
Havuza dökmedi annem.
Sıcak çayını iç bakalım Linoş.
O sıcakmış ya.
Tamam o sıcak bana ver kızım.
Sıcak sıcak.
Ben içebilirim, ben içmek istiyorum.
Ya ben çekilin. Ben seçeceğim. Abimi istiyorum.
Allah Allah.
Oo, öyle mi?
İşte bu.
Abiye mi verdi
Satıcı.
Al
çayı?
İşte bu.
abi.
Yine gerçekten
Abisine kıyamadı.
Oo, var mı öyle bir şey moderatör?
teşekkür ederim.
<laughs>
Allah Allah.
Çayını verdi moderatör.
Oldu artık.
Siz orada donabilirsiniz.
Ama hak etmedi.
Oho.
Oldu artık. Bence hak etti demek ki.
Isındın mı İrem?
Kızım ne durumdayız?
Isınmaya çalışıyorum. Bana yetmedi burası. <laughs> Bana da çay getirir misin?
Sen elendin, havlu alsana bari. Lan Efe orada
Oo Efe Bey.
Oo,
çaktırmadan çay içiyor ya.
He? Çay gidiyor bakıyorum da.
benim içim ısındı. Ben
Ya
Afiyet
harikayım şu an.
bir yudum da bana versene.
olsun. Afiyet
Bir
Olmaz, vermem.
olsun.
yudum ya.
Bakar mısın
Hayatta vermem.
Lan Efe yazdım bunu.
havuzun seviyesine ne hale getirmiş buzlar? Vay, az daha taşıyormuş.
Evet, şu an arıtmayı kapattı. Devir daimi kapattı.
Oo,
Bunun altında olması lazım ki suyu arıtarak temizlesin gitsin. Ağzına kadar doldu.
İnanılmaz. Şu an ağzına kadar dolmuş.
Lina nasıl bu kadar iyi dayanabiliyorsun anlamıyorum hala.
Vallahi ben çok üşüdüm ya.
Ben vallahi ben kutuplarda yaşıyorum. O yüzden sıkıntı değil.
Evet, 2 dakika mola verdiriyorum şimdi size. Yine aynı şekilde gözlerinizi kapatın.
Hadi ya.
Ay bekleyin.
Atacağım. Bulan 2 dakika mola alıyor.
Hadi ya, işte bu ya, ne olur.
Ya benim gözlüğüm yok. Gözlüğünü versene.
Yok, olmuyor canım o iş.
Tüh.
Lina sen nasıl olsa jokersin, sen dalma kızım.
Hayır.
Sen dalma ya kızım.
Ne olur ben alayım ya.
Çekil.
Bence de ya, sen dalma.
Efe?
Ben dalacağım mı yoksa ödülün keyfini mi çıkaracağım?
Çekil.
Aa, 2 dakika mola almak istiyorsan dalacaksın.
2 dakika dışarı molası var. Sen bilirsin bizi.
2 dakika mola istiyor musun?
Sen bekle, sen bekle, bekle. Biz dalarız.
Ben iyiyim ya. Ben çayımı içeceğim burada.
Ta o çıkmak istemiyor, anlaşıldı.
Ben iyiyim.
Evet, kapatın gözlerinizi, dönün arkanızı.
Tamam.
Hadi dönün.
Arkanızı dönün.
Arkanızı dönün.
Evet, 1, 2, 3.
Beni tutma.
Ya yetişemedim ki ya.
Ya.
Lina varken sizin alma şansınız yok.
Vallahi bu nasıl iş ya? Lina çık sen ya.
Getir Lina. Hadi 2 dakika dinlenme Linoş.
Yok ben değil.
Tamam
Ben bunu
2 dakika.
o zaman işte yarışmada biz yapalım ne olur Lina.
birine vereceğim.
O
Hayır ben bunu
Tamam sen seç.
zaman o hakkını da mı birine vermek istiyorsun?
birine vereceğim. Evet bana gerek yok.
Kime vereceksin? Hakkını kime vereceksin?
Ben babama vermek istiyorum.
Hayır ya Lina ya.
Oo, dışarıda çok soğuk. Havlu var mı? Teşekkür ederim kızım.
Oo evet, 2 dakika hak ettin.
Bu oyunun en mazlumu benim.
Şimdi ne yapalım o zaman size?
Çok bilendin. En ağır şeyi de versen yapacağım. Çok çok bilendim. Yani ne verirsen ver bacanak. Bu sefer kaybetmek yok.
Gir artık, gir gir gir.
Hadi ama artık olmaz öyle.
Yeter ısındın.
Aa, su buz gibi olmuş ya.
Dışarıdan girince daha soğuk değil mi?
Ne oldu?
Soğuk soğuk.
Dur, burada üşüyen birini görüyorum.
Gerçekten soğuk.
İtiraf var.
Arkadaşlar,
İtiraf var.
benim bu kadar numara yaptığım yeter. Dondum arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Çabuk çık, çabuk çık.
Çabuk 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 çabuk.
Buz gibi kızım
Çok soğuk kızım.
Çabuk.
gerçekten ya. Hemen havluya sarıl annem.
Sarıl çabuk. Çabuk çabuk.
Havlu.
Sarıl sarıl sarıl.
Oh iyisin Lidoş.
Otur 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 Lina. Şöyle bir köşede bekleyeceğim.
İşte bu. Bence kurtuldun.
Oh çok şükür.
Kollarımın üstü dondu ya. Hissetmiyorum dokununca, elim üşüyor.
Ya bir de siz yağlısınız. Bende yağ yok. Ben ne yapayım ya? 90-60-90 olmanın gerçekten büyük zararları var arkadaşlar ya. Burada en şanslı Taner. Zaten bal damlıyor tuttu, bir de 2 dakika ısınma molasını da o kazandı.
Vallahi keşke kazanmasaydım, daha kötü oldu.
Ferhat çay yetmedi mi Ferhat?
Dışarıda rüzgar esiyor bir de.
Çay yetmedi. Çay bittikten sonra donmaya devam ediyor.
Ben bak üşüyorum, bak bu üşüme yüzmesi.
Efe. Hadi deve güreşi Efe.
Hayır hayır hayır.
Deve güreşi. Lütfen. Kalk kalk. Oo, acık ısınayım ya.
Oo, peki. Peki rakibin <laughs>
Acık ısınayım.
Olmaz öyle.
Çok rüzgarlı. At. At. İnan oraya
Gıdıklanıyor Allah'ım, ben
Hayır hayır hayır
çıkmak
buldum.
hayır hayır.
daha çok üşüttü gerçekten.
Arkadaşlar hazırsanız yeni challenge'ımızı söylüyorum.
Evet.
Suyun altında en uzun süre kalma yarışması yapıyoruz. İlk çıkanın kafasından aşağı buzlu su döküyorum.
Özellikle mi seçiyorsun bunu?
Oho.
Ya bu havada ya.
Benim tutamadığını bildiğim için mi? Buzlu su mu? Buzlu su.
Evet, buzlu su.
Ya zaten buzlu sudayız ya bacanak.
Bu iş böyle.
Çok korktu.
Böyle.
Ama ben nefes tutamıyorum ya.
Hani sen inat etmiştin?
Bilendim, getirin.
Hani bilenmiştin?
Nefes hadi.
Sana güveniyorum Rukiye. Sana güveniyorum.
Anne anne gözünü sakın.
3'e kadar sayıyorum.
Anne sakın.
Rüzgar daha da donduruyor.
İlk çıkanın mı kafasına döküyoruz?
2. İlk çıkanın.
Aynen.
Evet.
Ay lütfen Taner ya da Efe olsun Allah'ım. <laughs>
3, 2, 1, başla.
Delikanlısın, canını düşün.
Anne çık. Anne.
Allah cezanı versin.
<laughs> Rukiye kaybetti.
Yine mi?
<laughs>
Ya yine mi ya?
Hani bilenmiştin? Çok güvenmiştim sana.
Son nefesimi burada mı vereyim bacanak?
Diğerleri hiç kıpırdıyor mu? Baksana sen neler yaptın.
Şunlara bak.
Sen neler yaptın izleyince gör.
<laughs> Neler yaptım?
<laughs> Getir soğuk suyu kızım. Kızım hemen soğuk suyu getir.
Çıkın.
Önünde bir bardak buz.
Oh!
Efe kazandı.
Ve biraz suyu.
Efe'ye bak. Efe sabahlayacak.
Efe birinci oldu bu arada.
Efe.
Helal be Efe.
Efe bayıldı.
Evet.
Efe. <laughs> O ne ya?
Kazandın mı?
Kazandın.
İşte bu ya.
Helal lan Efe.
Oğlum senin boyun kadar ciğerin mi var?
Beni geçti vallahi.
Boyu kadar ciğeri var herhalde.
O zaman buzu Ferhat Efe döksün teyzesinin başından aşağı.
Eyvah!
İşte bu.
Kazana kaybedene döksün.
İşte bu, evet.
Hem de ödül olsun sana. Gel hemen.
Geliyor.
Evet.
Gel hemen.
Çıkmak yok, çıkmak yok.
Hayır var var var.
Hayır ya
Hemen gel.
Çıkıyorum,
Bu da
lütfen ya lütfen.
çıkıyorum.
onun ödülü olsun. Bu da onun ödülü olsun. Gel. Çabuk gel.
Ya bilseydi biraz daha tutardı nefesini.
Bir anda dök Efe. Şok etkisi olsun, tamam mı?
Yavaş yavaş.
Bir anda.
Yardım değil.
Bir anda Efe, Efe
Yavaş yavaş dökeceğim.
Ferhat bu keyfi yakından çekmek istiyorum.
bir anda Efe.
Hemen göstereyim.
<laughs> Bir anda yapabilir misin?
Evet, bir dönebilir miyiz acaba? Bir dönebilir miyiz acaba?
Yok
Dök dök dök
Bir anda
dönmesin dön.
dök.
lütfen.
Hayır. Dök dök dök.
Buradan böyle yavaş yavaş sırtına doğru.
Hayır girme içeriye.
Olmaz, olmaz, olmaz. Suya girmek yok.
İçeriye girme.
Yasak mı?
İçeriye girme yasak.
O da mı yasak?
Girme.
Hav!
Biraz aşağı
Hav! Ha! Dur! Akmış! Mahalle! Oo, kafam uyuştu.
Ferhat'cığım gazla içeriye.
Beynim uyuştu, beynim.
Ferhat gel gel öyle.
Beyin travması yaşıyorum şu an. Size çok pahalıya mal edeceğim size bunu.
Oo, içime buz koydu, içime buz koydu.
Siz göreceksiniz. Ne döktün? Buz mu attın?
Buz koydum.
İçine buzlar.
Doğru.
Sen çıksana artık, o kadar soğuk yani zaten üşüyoruz.
Hayır. Bir buzlu yarışma daha yapalım da lütfen şunu Efe'ye denk getirmek istiyorum ya.
Hadi bakalım o zaman.
Lütfen bir tane daha ya. Evet.
Üçünüz de şuraya yaslanın. Suyun altından havuzun diğer ucuna ilk gelen yarışmayı kazanacak, son gelene şu gördüğünüz özel olarak hazırladığımız buzlu suyu tepesinden aşağı dökeceğiz. Ne diyorsunuz?
Ya bu nasıl bir ceza ya?
Süper diyorum.
<laughs> Ne diyorsunuz?
Uçacağım buradan oraya diyorum. Haydi.
Bakalım göreceğiz.
Göreceğiz.
Komutumla beraber,
Suyun altından mı gideceğiz, üstünden mi
Kimseye vermem.
suyun altından giriyorsunuz.
yüzeceğiz? O zaman bir gözlük
Suyun
En baştan çıkıyoruz.
bulsaydım.
en baştan çıkıyorsunuz.
Hadi bakalım.
Bende de yok gözlük, bende de yok.
En baştan çıkıyorsunuz.
Öyle dalın bana ne?
Ve 3, 2, 1, başla.
Yokmuş. Bir.
Rukiye mi geliyor? Rukiye mi geliyor?
Teyzem geliyor.
Rukiye mi geliyor?
İşte bu!
Rukiye geldi. 2 Efe.
2, 2.
3.
Ah kolum, 2.
Kim? 2 bacanağım, 3 Efe.
Ha nasıl bu kadar yavaş geldiniz anlamadım.
<laughs> Saçımızı doydum ya. Gözlük olmadığı için ya. Çok yavaş geldim.
Baba ben açtım gözümü.
Ben mi kaybettim şimdi?
Canım benim kurtardı beni ya.
Bu su şu an 2 derece falan söyleyeyim.
Ben dökeyim mi?
Ferhat Efe seni buraya alayım canım.
Çık çık.
Of.
Çık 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 çık. Dondum ya. Bir nefes alalım ya.
Bir elimi sokayım ne kadar.
Şöyle alalım.
Çıkması daha kötü.
Sonunda bir challenge kazandın.
Ay kızım.
Hayır o yasak.
Şükürler olsun.
O yasak aldı olmaz.
Ya gerçekten mi?
Hayır geç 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 geç.
Gel Efe gel.
Geç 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 geç.
Gel gel.
Bir elimi sokayım bir saniye, bir saniye. Ya bu ne? Zaten donuyoruz.
Biraz önce Ferhat sana
Bu da buz gibi.
Ben de bir ayağımı sokayım bir saniye.
yavaş. <laughs>
<laughs> Süper.
<laughs> Ama hayır ya.
Bir de şunu sokayım. Dondum ama.
Ya buz gibi su, buz gibi, buz
Olmaz böyle ya.
Gel Efe.
buz.
Efe gel.
Hazır mısın Ferhat?
Bir dakika, niye orada o?
Hiç hazır değilim zaten soğuk.
Oradan mı yapalım?
Hayır hayır hayır, burada
Oradan dök,
Gel.
burada burada.
oradan dök. Oradan dök.
Aa, ben burada iyice üşüdüm ya. Bir havlu yok mu?
Kafayı içeriye sokmak yok Ferhat.
Yaklaş yaklaş.
Ferhat içeriye sokmak yok kafayı.
Oo!
<laughs>
Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk.
Dur kızım, işkenceli yapalım kızım, dur.
Anne yapma.
Yetmez mi?
İşkence olsun çocuğum.
Anne yapma.
<laughs> Dondum dondum dondum.
Zaten kocaman.
Tamam yeter.
Lina da kıyamıyor, anne yapma zaten kocaman.
Kıyamıyor abisine.
Yetmez mi? Oo,
Hadi dök
Biraz nefesini
dondum dondum
yeter dök.
keselim.
dondum dondum.
Anne dök.
Uyuşsun kızım beyni.
Tamam yetmez, bitmedi mi?
Bitmedi, daha var. Şu ayağımı da bir daha yıkayayım.
Hele kaç.
Gel gel. Suya girme.
Dondum.
Oo.
Kaçma.
Bitmedi mi daha?
Bitti. Ay tam ısınmaya başlamıştım. Başka bir şey yok mu?
Atla içeri, atla içeri.
Nasılsınız arkadaşlar?
Bitti, bitti. Bizi oyalama.
Hayır.
İşte bu.
Oh.
Ya bence çok güzel bir ceza oldu.
Çık artık, çıkın ya.
Nasılsın?
Ferhat ne durumdayız?
Dondum.
Kıpkırmızı olmuş.
Donduk mu?
Dondum.
Kafaya bak. Kıpkırmızı olmuş. Bakar mısın alnına burnuna? <laughs> Ya.
Dondu.
En ağır ceza da sana geldi ama.
Bence de.
Oh teyzesinden armağan.
Bir kova özel hazırlanmış. Artı 2 derece soğuk su yedi Ferhat.
<laughs> Hala çıkmıyor musunuz ya?
Oh.
Kimse çıkmıyor mu?
Sen çok erken bıraktın.
Sen
Ben çok üşüdüm, siz nasıl dayandınız?
Vallahi ben dayandım. Bak senin yarın kadarım. <laughs>
Ben çıkıyorum.
Bacanağım çıkıyor musun?
Hayır.
Vallahi çıkmaya belliyim.
Öyle mi?
Süper, az kaldı demektir.
Şöyle durayım.
Evet. O zaman.
Efe sen ne durumdasın?
Ben her şeye rağmen dayanacağım.
Dayanacaksın.
Allah Allah. Şuna bak lan.
Sabaha kadar buradayım.
Aa, inat ettiler.
Ya çıksanıza.
Çıkmıyorum ya.
İnat ettiler.
Çıkmıyorum.
Dondu.
O zaman şöyle yapalım. Bir eleme turu yapalım.
Ben hepsine varım.
Öyle öyle çıkalım. Tamam mı?
Her şeye varım.
Güzel bir halat yarışmasına ne deriz?
Tamam bak süper,
Tamam.
Halat.
çıkmıyorum o zaman.
Evet.
Kaç kilosun?
Tamam.
Suda halat hiç duydunuz mu daha önce?
Duydum. Kaç kilosun Efe?
Suda halat.
Varız bir şeyler.
Varız bir şeyler olmaz. Bak şimdiden yarı kiloyum.
Tamam.
Hep bana tuzak ama bunlar yani. <laughs> Hepsinin yarı kilosundayım. Ama kendime
Kiloyla ilgisi yok ki, çeken
Kiloyla ilgisi
dayanırım.
kazanır.
yok.
Burada teknik
Kolunun gücüne bağlı.
Arkadaşlar.
ve kuvvet çok önemli.
Al.
Oo.
Al. Nasıl?
Oo, inanılmaz.
Bir şey değil, bilek.
Bak. Görüyor musun?
Oo.
Ya biz bu kasları öyle havadan sudan yapmadık bacanak.
Evet.
Getir kızım halatı.
Oo, biraz korktum ben.
<laughs>
Bence sizler de korkun. Bence sizler de
Korkun
Rukiye ikimiz de
korkun.
benden.
eriyormuş.
Halat alalım.
Evet. At halatı.
Kolu.
Şelale tam ortada olacak, onu geçeceksiniz bu.
Tam.
Dur. Dur böyle dur. Tam ortalı olduk.
Tamam.
3, 2, 1 dediğim zaman çekiyorsunuz. Zaten gelen belli olacak.
Tamam. Benim boyum da kurtarmıyor, ayağım ucunda duruyorum.
3, 2, 1, çek.
Oo, geliyorum.
<laughs> Çek. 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 Geçmek üzere.
Geçti.
Kazanan Ferhat Efe.
Ucu.
Beni bildiğiniz arkadaşlar. Culuk gibi derler ya. Culuk gibi oradan buraya aldı tek hamlede ya.
Kazanan Ferhat Efe.
Halatı çekmeye çalışırken kendisi geldi buraya kadar.
Evet.
Kazanan Ferhat Efe.
Ver.
Eleniyor mu? Ben gidiyor muyum?
Şu an sen elendin, bitti.
Aa.
Bay bay.
Bitti, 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 bitti. Bay bay.
Aa, ben
Görüşürüz.
Bay bay, bay bay.
bittim.
Bir yarışma daha kaybedildi.
Sen şimdi ortada dur. Seni geçen biliyorsun kaybediyor ya.
Tamam.
İşaretçi misin?
İyi mi? İşaretimi görün.
Halatı da sardım.
Evet, 3.
Ortalı mı?
<laughs> Çabuk yenin biriniz,
Elime.
Hadi.
3, 2, 1, başla.
dondum, çıkmak istiyorum. Başla.
Başla. Çek, çek, çek.
Orada evet.
Taner geçti, yenildi. <laughs>
Taner geçti.
Evet, Ferhat Efe.
Taner.
Her challenge'ın galibi Ferhat Efe yine galip geldi.
Bir yarışma daha kazanalım.
Aa, olmaz ya.
İşte bu be.
İşte geliyor özel harekat. Gitti ve dondum ama hiç
<laughs> Ne
Aa, çok iyi ya.
mutsuz değilim.
oldu, ben de
İşte bu ya.
Çok iyi ya.
çıkıyorum. Hadi güle güle. Efe kal sen.
Oo. <laughs>
<laughs> Ben çıkıyorum.
<laughs> Artık ben de çıkıyorum, dondum.
Ya çok iyisiniz. Tebrik ediyorum ama sizi.
Gerçekten dondum.
Şaka bir yana.
Oo!
Gerçekten tebrik ediyorum.
Bu ne?
Bu kadar olur.
Dondum bacanak, don.
Çıkınca daha çok üşünüyor.
Bu kadar olur. Hakikaten var ya, tebrik ediyorum sizi gerçekten.
Gerçekten çok üşünüyor. Kızarmış mıyım?
Oo, hem de ne biçim. Bakar mısınız?
Gerçekten mi?
Bakar mısınız soğuğa?
Aa!
Soğuğa bakar mısınız arkadaşlar?
Bu ne ya? Gerçekten kızarmış.
Bakar mısınız soğuğa?
Şu dikenlerimi gösterir misin? Bacaklarım diken diken.
Bakar mısınız? O kadar soğuk ki. Bacanağım, oh geçmiş olsun.
Havlu.
Artık alabilirim.
Geçmiş olsun. Şampiyon gel bakalım şampiyon.
Şampiyon Efe.
<laughs> Hiç hali kalmamış şampiyonun.
Evet.
Dondum dondum.
<laughs>
Vallahi dondum.
Şöyle güneşe çıkalım, güneşe, tavuk gibi.
Bence de güneşe çıkın.
Bana da aldım.
İrem saçları bile kurutmuş.
Ferhat Efe'nin vereni.
Boşu boşuna eziyet çektiler. Ben akıllı olduğum için hemen çıktım.
Nasıl olsa kaybedecektim.
Benim bu kadar eziyet çekip son dakika kaybetmem.
Ya kazanana da 10.000 lira ödül verecektim ben İrem.
Ben de gönüllerin şampiyonu oldum. Yapma ya.
Ne?
<laughs> Ya
Ya bilseydim
Ödül mü aldın? Vay vay.
kazanana 10.000 lira ödül verecektim İremcim ya.
kalırdım biraz daha ya.
Oldu mu?
Tüh ya.
Bilseydin kalırdın bak.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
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 Hoşçakalın arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay, dondum.